Mutfakta Hayat'tan herkese merhaba. Bugün ayran aşı yapıyoruz ve hemen bu güzel çorbamızı yapmaya başlıyorum. Çorbamızı yapmadan önce ön hazırlık olarak güzelce nohutlarımızı, aşurelik buğdayımızı ıslattım geceden sabaha kadar bıraktım. Fakat havalar sıcak olduğu için buzdolabına aldım arkadaşlar. İçerisindeki ham kokusu oluşmasın diye, kötü bir koku oluşur. Mutlaka buna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra üzerine suyunu aldım. Nohudumuzun da suyunu aldım ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar ikisine de tuz ilave edeceğim. Hatta biraz daha atabilirim. Ocağımızın altını da yakıyorum. İkisini de haşlamaya bırakıyorum. Şöyle kapakları yarım örteceğim. Taşmasın diye ve kaynamasını bekliyorum. Nohutlarım kaynadı. Üzerinde şöyle köpükler oluştu arkadaşlar. Ve biz bu köpükleri tamamen alıyorum. İyice duru su kalana kadar tüm köpükleri güzelce toplayacağım. Ve o şekilde nohudumuzu pişmeye bırakıyorum. Bu arada aşurelik buğdayımız da kaynadı. İkisi beraber. Tamamen ikisinin altını da iyice mum alevi kadar kısacağım ve pişmeye bırakacağım. Nohudumuzu şöyle açıyorum. Hemen aşurelik buğdayımızı da açıyorum. Şöyle bir bakacağız pişip pişmediğine. Şöyle elimle eziyorum kaşıkla. Tamamen güzelce pişti. Bu arada 1 saat 20 dakika oldu. Nohuttan nohuda mutlaka pişme süresi fark eder. Güzelce aşurelik buğdayımız da görmüş olduğunuz gibi nişastasını bırakmış, helmelenmiş. Hemen tabii ki bunu ara ara mutlaka karıştırıyoruz arkadaşlar. Dibi tutup yanmasın diye. Aşurelik buğdayımızın altını da kapatıyorum. Nohutumuzu da kapatıyorum. Hemen kapağını da kapatıp iyice soğumaya bırakıp daha sonra çorba yapımı aşamasına gidiyorum. Ayran aşımızı yapabilmek için öncelikle süzme yoğurdumuzu kabımıza alıyorum. Bu arada süzme yoğurt kendi yapmış olduğum ev yoğurdundan yaptım arkadaşlar. Özellikle şöyle 3-4 günde bekledim eşkisin diye. Ayran aşı daha çok öyle hoşuma gidiyor. Siz nasıl seviyorsanız isterseniz yoğurdunuzu tatlıyken yaptıktan sonra bir gün sonra süzdükten sonra da ayran aşınızı yapabilirsiniz. Eşki sevenler de bekletip o şekilde yapabilir. Böylelikle bir bardak suyumuzu almış oldum. Hemen 2 bardak daha soğuk suyumuzu alıyorum kabımıza. Öncelikle güzelce çırpıyorum.
Hemen güzelce süzüyorum. Süzme amacım pıtıraklı gelmesin diye daha güzel gelir çorbanız. Bir kase içerisine nohut almak istiyorum. Bir kasede buğdayımızı alıyorum. Buğdayımızı buzdolabında beklettiğim için toplu halde olmuş. Tabii ki iki kase iki kase ilave edeceğiz. Bir kase nohut ilave ettim. Şöyle elimle ezerek karıştıracağım açılması için. İki kase olmuş oldu çorba kasesi. Hemen bir kase nohutumuzu daha alacağım. Bu kadar yeterli. Şöyle güzelce bir harmanlıyorum. Hemen üzerine olmazsa olmazımız şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz serpeleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı serpeledim. Tekrar bir kaşık daha serpeledim. Naneyi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bu kadar basit ve pratik. Soğuk çorbamızı servise aldım. Çok güzel bir yaz çorbası oldu. Yaz aylarının vazgeçilmez çorbası, bolca yapıp sıcak havalarda tüketebiliriz. Bu arada malzeme listemizi de veriyorum. Şöyle 1 kilo süzme yoğurdumuz, 4,5 su bardağı soğuk su. Bu yoğurttan yoğurda değişebilir koyuluğundan dolayı. 2 çorba kasesi haşlanmış buğday, 2 çorba kasesi haşlanmış nohut, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı nane, kuru nane isteğe bağlı. Yaş yaprak olarak da naneleri ince ince doğrayıp kullanabilirsiniz. Abone olmayı, yorum beğeni bırakmayı, zili açmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler.